Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu Şampiyonlar Ligi 2016-2017 oynuyoruz. Ben Beşiktaş'ım. Kuzenim yine yanımda. Merhaba de Soner. İsmi Soner.
Merhaba, ben Fenerbahçe'yim.
O da Fenerbahçe. Başlayalım. Engel falan olsun, bu olsun. Tamam, başlıyoruz biz. Hadi.
Hadi başladım.
Vurdum. Ne biçim oluyor lan bunlar? Aa. Gel hele gel. Bu akşam da oynanacak Beşiktaş Fenerbahçe maçında tabii ki de Beşiktaş tutuyorum.
Ben de Fenerbahçe.
Beşiktaş çakacak oğlum Vodafone'larla da. Aa! Tamam, yapma yapma.
Tamam, hadi devam et.
Tamam, devam ediyorum.
2-0. Fener'in Fener'in Beşiktaş'ı koyacağı gibi 3-0.
2-0 mı? Aa! Aa! Aa!
<laughs>
Dur dur abim dur. Oynayamıyorum ben.
Aa,
Tamam. Bak sana bir şeyler atıyorlar tabii Beşiktaş'ta.
Fener'in
Aa! Abi vallahi oynanmıyor harbi diyorum bak.
Fener'in Beşiktaş'ı yeneceği gibi 4-0.
Tamam tamam. Vallahi abi o vallahi oynanmıyor ya.
Şöyle be Oğlum sen oynuyor. Gel.
Hayır abi.
<laughs>
Adam çok yavaş hareket ediyor. Havada uçuyor.
E sen kötü değilsin kanka, ben proyum da. O ayrı mesele de.
Sus. Ne biçim oyun bu ya?
Senelerin oyunu var.
Sus. Senelerin oyunu diyor.
Evet.
2016-2017 daha yeni çıktı.
Hayır, ilk sürümler de var.
Biliyorum. Dokunuyorum uçuyor ya. Ya abi şaka mısın?
Mal 2016 2017.
Git ya. Üf.
Biz 2017 senelerin oyunu oluyor yani.
Oo.
Evet.
Şişe geldi, şişeden geldi.
6-2 6-2 öndeyim.
Oo bana.
Evet sen. Bak şimdi.
Bak ya. Ya gülme. Ya abi şaka mısın?
<laughs> 7-2.
Şaka mısın ya? Güleyim mi?
Hayır hayır. Gerçeği.
Sen gel. Aa girmemiş.
Ha evet.
Aa.
Evet.
Aa evet bak bak evet.
Evet.
Ya evet.
7-3.
6-3.
Lan ben az önce atmadım mı gol?
Atmadın o. Çizgide durdu. Tam çizgide durdu.
Ya of ya.
Sus ağla. Aa hayır. Ya. Bir git ya.
7-3.
Kanka sen benim tuşuma basıyorsun.
Hayır kanka.
Kanka basıyorum. Bırak şimdi çek oradan.
Oğlum bu ne yapıyor ya?
Aa ben kendi kaleme atıyorum. Ya git ya.
Kola şişesi atıyor.
9-3 ne ya?
Coca-Cola mı o Pepsi mi?
Reklam yapmayalım.
Telif yeriz.
<laughs>
Bak şimdi.
Aa al işte. Gel.
Zenci. Musa 10'a 3 kanka.
Oo 13. Böyle olmaz şimdi yani.
Üçüncü dakikada bitirelim.
Ben Quaresma ben.
Tam 30 saniye var.
Ricardo Quaresma. Tam çok sert tıklama lan.
<laughs> Buga girdim lan.
Şöyle çok sert tıklama.
Buga girdim az önce.
Çok sert tıklama lan.
Sert mi tıklama oğlum?
Oo bu ne abi? Tamam.
Sen anca beni oyunlarda yenersin. Evet.
Gerçekte de yendim 3-2.
Ne zaman? Ya git tamam. Ağlayayım
Şimdi bak videoda izleye şey yapma. Yendim mi yendim Aziz'cim.
Bir kere yendim.
Sen beni kaç kere yendin?
5 kere yendim.
Yenmedin. Sen de tek.
Hiç mi yapmadık oğlum? Hiç mi maç yapmadık?
Yok sadece onu yaptık sen.
Hiç mi maç yapmadık?
He, o maç diğer çocuklar da vardı.
Çocukları boş ver, çocuklar oynamaya mı biliyor?
Yok neyse tamam ya. Küseceğiz şimdi.
Yok oğlum küsmeyiz. Ay.
13'e 5.
Dur çevireceğim dur. Ay.
13'e 6.
Ya top senden başlayınca bir şey oluyor. Ay. Ay.
<laughs> Ya.
Ya top senden başlayınca öyle oluyor. Ağla.
Ah, ağla.
Ağlayacağım dur. Hayır.
Ağla kudur.
Aa.
Aşırtma. Dermişim aşırtma değil. O bunlar hep bana atıyor ya. Ben yendiğim için.
<laughs> Ya abi git Allah Allah.
<laughs> Ulan ya.
Al pas verdim.
Al.
Almıyorum ben. Oo.
Of zenci uçtu. Zıplıyor bak.
Zenci.
Zenci zıplıyor bak.
Zenci. Ayrım yapma lütfen. Ayıp şimdi, tamam mı?
Musa Sow değil mi bu?
Arkadaşlar biz ayrım yapmayız.
O şişe uçurum ben.
Biz öyle şeyler yapmayız. Ayrımlar falan yapmayız. Değil mi lan?
Evet. Öylesi şakasına dedim ya.
Yapalım oğlum. Aynen. Ama en baştan başlayalım. Saymıyorum ben bunu. Ne biçim dikiyor topu ya.
Ben küçükken sanıyordum ki tuşa ne kadar sert basarsan o kadar hızlı gidiyor top sanıyordum.
Al.
<laughs> Çok sert basıyordum. Efendim.
Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Aa, ne oldu? Dur. Tekrar tıklayacağım. Tamam. Devam et. Devam.
Hazır mısın?
Hazırım. Niye tıkladın lan?
Ben mi?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldik. Dur ya.
Evet. Tıkla ekrana.
Tamam gel gel hadi gel.
Tamam.
Böyle dur.
Ya.
Oha onu yaptım ben.
Oha gözükmedi.
Ne gözüküyor?
19-10 kanka.
Ne?
25'te biter haberin olsun.
25'te mi?
Evet. Aa 20'ye 10 oldu. 20-10 öndeyim senden, 25'te bitiyor. Ya.
Nerede?
Ya kafam kanıyor.
Kafam kanıyor.
Kardeş ne yapıyor? Kafama geldi.
Oo. Aa benim yazmıyor bir dakika. Oyun kastı. Devam et. Ah ya niye? Ah çizgi.
<laughs> Evet öyle bir şey yapacağını kurtarsaydın.
Ya.
Ya abi kafamı kanatıyorlar bir kere. Dedim biraz Beşiktaş alsın.
Sende kaç ne yapayım ben? Ah, dur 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 dur. Yapma yapma yapma.
Ya bir ya şansım.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Al gol.
Yapma.
Al gol.
Hayır.
Gol. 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 Evet.
Bu ne ya? Bu nasıl oyun? Ben bu oyunu beğenmedim.
Oğlum yeter lan. İkide bir buga giriyor ya. Şey atıyorlar. Buga giriyor demişim. Donuyorum şey. Şey atıyorlar ya.
Kanka kızgın fanlar.
<laughs>
Taraftarlar kızı.
23 oldu lan. 23-12.
Oğlum zaten 20 tanesini kendim attım.
Abartma.
Evet.
3 tanesini kendim attım. 3-4 tane.
3 mü?
Evet.
Abi.
Videoyu baştan sona izleriz.
Tamam abi izle.
Tamam izleriz.
Kaç tanesi kendim attım abi, 3-4 tane diyor arkadaşlar ya. Şaka mısın sen?
5-6 tane attım kanka.
5-6?
Evet.
Bak arkadaşlar şahitsiniz 5-6 tane atmışım. Görürsün.
Tamam göreceğiz.
İzleyince görürüz.
Tamam göreceğiz.
Tamam görürüz abi. Bir gol var ya, çevirirsem mükemmel olur. Çevirdiğimi düşünsene.
İmkansız.
Ah!
Çünkü gol.
Abi! Ya.
Tamam bitti arkadaşlar. Bu kadardı bu video.
Oo, tamam.
Aziz'e iddiaya girdik. Ben 6 tane falan kendi kalene attım diyorum.
Evet kanka 6 tane ne?
O da.
Hayır kanka 14 tane falan attım.
Tamam sus.
Tamam izleriz.
Sus. Abone.
Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. İyi günler.